Mehmet Ağa'dır. Burası 1. Mahmut Çeşmesi olarak da biliniyor. Merhabalar, ben Amine Yoldaş. Esenyurt Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu kültür turlarının tur rehberliğini yapıyorum. Genel olarak bugün tur rotamızdan bahsedelim. Bugün Nusretiye, yani Galataport bölgesinde bulunan Nusretiye Camisi'ni gezdik. Buranın tarihçesi hakkında bilgiler verdik. İbadet etmek isteyen komşularımız burada istedikleri ibadetlerini yaptılar. Daha sonra Tophane Meydan Çeşmesi'ni ziyaret ettik. Bu çeşmeden sonra da hemen yanı başında bulunan Kılıç Ali Paşa Camisi'ni ziyaret ettik. Türkiye'nin ilk modern ve çağdaş müzesi olan İstanbul Modern Sanat Müzesi'ni ziyaret ettik. Kültür turlarını yapmamızın amacı Esenyurt bölgesinde oturan komşularımızın bu İstanbul şehrinin tarihi yapılarını görebilmesi. Biz Esenyurt Belediyesi olarak vatandaşlarımızın mutluluğu ve daha çok farklı yerleri keşfedebilmeleri için bu kültür turlarına devam edeceğiz inşallah.
Adım Birsen Vanlıoğlu. Çok güzel bir geziye katıldık. Arkadaşlarımızla çok güzel bir sosyalleşme yaptık. Esenyurt Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
İsmim Havva Şekeroğlu. Bu tür gezilere katılmaktan çok hoşlanıyorum. Çok güzel bir gezi oldu. Çok güzel bir sergiye katıldık. Çok güzeldi. Biz memnun kaldık. Her şey için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben Ajda Karakoç. Bugünkü geziyi Esenyurt Belediyesi düzenledi. Regnum Towers'ta oturuyorum. Çok memnun kaldık. Hem ben hem çocuklarım. Gezi bize büyük etki bıraktı. Çocuklarım camileri çok merak ediyordu. Hiç fırsat bulup da getiremiyorduk. Bugün onu da yaşadık hep beraber. Esenyurt Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Rehberlerimiz olsun, arkadaşlar olsun. Çok eğlendik. Bir daha olursa heyecanla, mutlulukla katılırım.